NexRacon'u alacağız ve bize detayları Yasemin Akrami anlatacak.
Herkese merhabalar. Ben NexRacon'dan Yasemin. Mor hap mı, kırmızı hap mı? Tarafını seç. Hazır ol ya da hazır kal. Siber güvenlik küresel bir sorundur ve sınırlı zaman ve çözümle çözmek artık mümkün değildir. 2023'te hastanelerin %88'i siber saldırıya uğradı ve 42 ila 67 hastanın ölümüne neden oldu. KOBİ'lerin %60'ı siber saldırıya uğradıktan sonraki 6 ay içinde kapanıyor ve yıllık maliyetler trilyon dolarlara ulaşıyor ve sadece 5 sene içinde 5 katına çıkacak. Siber saldırı riski düşündüğünüzden ve takip edebileceğinizden çok daha fazla. NexRacon işte tam bu noktada devreye giriyor. Şirketlerin sistemlerini bir bina olarak düşünürsek, binaların en zayıf noktaları açık kapılarıdır. Çünkü izinsiz girişler bu kapılar yani zafiyetler üzerinden gerçekleşir. NexRacon hata ve insan faktörünü minimize ederek otomasyonla olası tüm tehditleri tespit eder. Üstelik sadece tespit etmekle kalmaz, yapay zeka modelleriyle bu zafiyetleri analiz eder. Kuruma özel raporlar sunar ve büyük dil modellerini kullanarak çözüm geliştirir. Tüm bunların sonucunda şirketler kapsamlı bir zafiyet yönetim sistemine sahip olurlar. Piyasadaki en güçlü rakibimiz zafiyet taramasını 18 dakikada da yaparken biz bu süreyi 10 kat daha hızlı hale getirerek 1.8 dakikaya düşürmeyi başardık. Hali hazırda 2 patentimiz, 3'ten fazla patent başvurumuz ve 30'dan fazla işbirliğimiz mevcuttur. İş modelimiz B2B ve B2C olup 3 farklı gelir modelimiz bulunmaktadır. Rakiplerimizden farkımız hız konusundaki başarımız, kuruma özel raporlarımız ve yapay zeka analiz desteklerimizdir. Peki ne kadar büyük bir pazardan bahsediyoruz? Statista verilerine göre dünyada 300 milyar dolar ve Türkiye'de ise 900 milyon dolara ulaşan bir pazardan bahsediyoruz. NexRacon olarak Polonya, Almanya ve Amerika'daki kurumlarla anlaşmalar yaptık ve Mart ayında ilk müşterimize ulaşmış olacağız. Genç, dinamik, uzman ve farklı alanlarda tecrübeye sahip olan bir ekibimiz var ve yatırım beklentimiz 320 bin dolardır ve çoğunu ekip ve Ar-Ge üzerinde harcamayı planlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve bunu unutmayın. Sadece bu 3 dakika içerisinde NexRacon zafiyet taramasını tamamladı bile. Otomasyon güçtür, ihtiyaçtır. Teşekkür ederim.